Selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin ve dünyanın en yavaş büyüyen kanalıyız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün nerede o? Biz bir tane araba aldık. Arabanın kalorifer peteği patlak. Önce bir arkadaşa gönderdik makinayla temizleyeyim diye. Bu tıkanık dedi. İlaçlı temizleme yaptı. Ama birkaç gün arabaya binince pas tıkamış muhtemelen. O açılınca yeniden akıtmaya başladı. Bu peteği değiştirmeye de bayağı bir para istiyorlar. Biz de kendimiz girişelim dedik. Normalde dışarı götürdüğünüzde bu göğsü komple söküyorlar. İnternetten de araştırdım, YouTube'da veya başka mecralarda bunun detaylı bir anlatımı yok. Birkaç kişi çekmiş ama şimdi ben de bunun ustası değilim. Sökmemem gereken parçaları falan söktüm. Ama sonuç olarak çıkarttım. Şimdi size nasıl çıkartıldığını tarif edeceğim. Öncelikle e, torpido kapağını alıyoruz. Arkasında bir tane plastik var, onu alıyoruz. Buralarda vidaları var, çıkıyor. Hava yastıklarını kapatıp açmanın soketini aldıktan sonra o plastik de böyle aşağıdan çıkıyor. Daha sonra e, bir tane fenerim vardı. Bir saniye, hemen fenerimi bir bulayım. Size daha detaylı göstereyim.
A few moments later.
Fenerimi cebime koymuşum. Şu gördüğünüz boşlukta kalorifer peteği var. Onun ön tarafında bir tane kapak var. Onu söküp aşağı doğru çekip alıyorsunuz. Daha sonra boruları söküyorsunuz. Kelepçeleri şunlar. Altına bir tas koyun. Suyu aktıktan sonra e, normalde çıkmaz ama şu yukarı dayanıyor. Buraya. Az bir şey aşağı doğru kastırdığınızda yerinden çıkıyor. Şimdi bizdeki bayağı Mersin'den alınma araba. Muhtemelen antifrizsiz binmişler. Şöyle göstereyim içini de. Görebildiğiniz kadar. Komple pas. Şimdi bir de hortum çekip bunun motorunun içini yıkayacağız. Birkaç gün normal suyla binip daha sonra antifrizini koyacağız. Durum bu. Bugün de baharatçılığa bir gün mola verip bu işe soyunduk. Burayı sökmeye gerek yok. Biz bu multimedyayı takmak için söktük.
Onun haricinde birkaç tornavida takımı, tork anahtarı, lokma takımıyla kendiniz değiştirebilirsiniz. Bunu aldığımızda iptal etmişlerdi. Ön taraftan körlemişler, direkt bağlantı yapmışlar. Yeni peteğimiz de bu. Şimdi biraderi bekliyorum. Oraları temizleyeceğim. Yeni bunu takmadan önce motorun içindeki suyu devir daim ettirip yerine takacağım. Kış geldiği için motosiklet videolarına ara verdik. Böyle arabalarımızla uğraşıyoruz. Ben bir tane de Opel aldım. O şimdi tamirci arkadaşlar. Şanzımanın oradan yağ kaçağı var. Bakalım muhtemelen onu da biz yapacağız. Yaparsam videosunu çekerim. O aradan çıkan parça da bu. Söktüğünüzde bir şey kalmıyor. Maden suyumu da içeyim. Bu videoyu da bir beğenin. Yorum yapın, bir şeyler yapın. Zaten ayda yılda bir bir şeyler çekebiliyor. Bari bir değeri olsun. Öyle bir kazanç beklentimiz şeyimiz yok. Kanalımız o kadar büyük bir kanal değil. Ama dediğim gibi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.